Günaydın Masalcığım. Daha hala uyanmadın mı anneciğim?
Uyandım.
Uyandın mı? Niye kalkmıyorsun yataktan?
İşte.
Günaydın. Günaydın aşkım.
Uyandım.
<laughs> Hadi uyan artık. Geç oldu artık, kahvaltı yapmamız lazım. Acıkmadın mı sen hala?
Acıktım.
Acıktın mı?
Hayır.
Tamam. Hadi bakalım. O zaman önce yatağımızı düzeltelim anneciğim. Değil mi aşkım? Masalcığım. Önce yatağımızı düzeltelim. Gel bir üstünü düzeltelim önce. Gel aşkım.
Şunu koydum.
Gel bebeğim. Şunu içine koyalım. Şöyle.
Anne bu bebeği düzeltsene.
Tamam, düzelteceğim. Dur bakalım, üstünü düzeltiyorum önce. Evet. Hadi in bakalım yataktan. Önce yatağını bir düzelt aşkım. Ben de tutayım mı ucundan? O dursun orada.
Şunu böyle ayağı sıkışmış da.
Sıkışmamış aşkım, duruyor orada. Gayet iyi bence. Hadi bebeğini al bakalım. Yatağımızı düzeltelim. Sonra tost yapacağız. Evet aşkım.
Bu yanmış.
Hadi bakalım, bebeğini yerine koy. Koy bebeğini oraya yerine.
Ay siyah gibi.
Tamam. Bebeğini yerine koyuyorsun, yatağını düzeltiyoruz.
Gibi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yatağımızı düzeltelim. Evet. Düzgün oldu mu bir bakalım. Düzgün oldu mu anneciğim yatağımız?
Nerede?
Tamam, düzenledik şimdi. Şimdi gidelim yüzümüzü yıkayalım, olur mu?
Anne bu ikisi bir sandalyede otursun.
Tamam, onlar orada otursun.
Bu da yanında otursun.
Tamam, o da orada otursun.
İki tane ayıcık da.
Tamam, bence şu an oynama saatimiz değil.
Havayı ay.
Önce kahvaltı yapalım.
Şu burada annesi yanında dursun.
Tamam, masalın düzenleme zamanı geldi sanırım. Tamam, düzenledik mi anneciğim, oldu mu?
Anne. Anne bu burada otursun.
Tamam, onu koltuğa yerleştir.
Allah.
O da koltukta dursun.
Tane olsun bakayım.
Tamam.
İki tane kardeş yok.
Tamam aşkım. Artık gidip yüzünü yıkayabilir miyiz?
Evet.
Hadi gidelim yüzümüzü yıkayalım. Terlikler dursun.
Ay.
Tamam, onları giymek istiyorsun. Giy bakalım. Hadi gidelim yüzümüzü yıkayalım. Evet Masalcığım. Bugün Masalla bir günü nasıl geçiriyoruz onu çekeceğiz size. Suyu aç bakalım önce.
Anne. Çarpan.
Şampuana gerek yok. Yüzünü yıkayacağız sadece.
Ay elimizi
Elimizle yıkayacağız. Tamam. Aç suyunu. Açabiliyor musun?
açamıyorum.
Tamam, ben açayım. Az açalım. Üstünü ıslatmadan.
Evet. Geldi bana.
Tamam aşkım. Hadi ellerini yıka, sonra yüzünü yıka. Sileceğiz. Aferin kızıma. Aferin. Yüzümüzü de yıkıyoruz.
Tamam. Kapatalım bakalım suyumuzu şimdi. Aferin benim kızıma.
Hayır, aldı.
Havlumuzu da verelim.
Hayır.
Sil bakalım yüzünü. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi mutfağa geçiyoruz. Bugün tost yapacağız. Tamam mı anneciğim? Ekmeğimiz hazır. Diğer malzemelerimizi de çıkaralım. Tostumuza başlayalım. Aman Allah'ım, nereye çıktın oraya? Oraya çıkma bence, sandalye koyalım.
Tamam.
Orada daha rahat olursun.
Tamam.
Tamam anneciğim.
Sonra giyeyim.
Giy onları sen. Bence sandalye çekelim ekmeğin kenarına. O şekilde dur.
Ama bunda da çıkmıyorum.
Evet arkadaşlar. Günümüze başladık. Bugün
Demirde çıkmıyorum.
terlikle çıkmayalım. Evet. Bugün ne yapıyoruz Masalcığım? Tost yapıyoruz değil mi anneciğim?
Anne, bana yardım eder misin?
Bugün yumurta yemek istemedim. Ederim aşkım. Bugün tost yapacağız. Gel bakalım. Şunu şöyle yerleştiriyorum anneciğim. Ekmeğimizi de alalım.
Ekmeğimizi de bana.
Evet, sen çık bakalım. Ben diğer malzemelerimizi de çıkarayım.
Neyse.
Tostumuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi hazırladık.
Evet arkadaşlar.
Masal da bana yardım etti.
Ayırladık.
Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, sucuklarımız kızardı. Diğer malzemelerimizi de sürüp devam edeceğiz.
Evet. Ben biraz şunu alayım senin için.
Tamam. Sucuklarımızı koyalım.
Anneciğim ben bunu yaptım.
Tamam aşkım.
Kaşarı koymak için almıştım.
Sen kaşarını sen mi koyacaksın? Tamam.
Kaşarını ben koyacağım.
Kaşarını sen koy o zaman. Önce bir yerleştirelim malzemelerimizi.
Al bak bak bak. Bak bak bak.
Evet aşkım.
Bak bak bak.
Tamam, biraz da salça sürelim.
Anne bizim pembe yok. Bizim pembe yok anneciğim.
Evet. Salçalı seviyorsun değil mi anneciğim?
Anneciğim benim.
Masal salçayı çok seviyor.
Anneciğim benim dişim var bunu.
He, dişin mi var? Tamam. Şunu bitirelim önce, olmaz mı?
Şimdi ay olmaz.
Bir bastıralım şöyle. Cızıltısı geliyor, duydun mu? Evet. Tamam. Şimdi bunları koyalım biz malzemelerini.
Ben koyabilir miyim?
Sonra tuvalete gidelim.
Ben koyabilir miyim?
Tamam, bunu sen koy o zaman. Al. Eline dikkat et. Hadi bakalım. Anneciğim ona gerek yok. Al bunu. Koy buraya.
Hadi aşkım. Koyabilirsin, sıcak. Evet, dikkat ediyoruz. Şimdi kapatalım ekmeklerimizi.
Bu benim.
Evet, o senin. Bunu düşürmüşüz sanırım.
Evet.
Tamam. Onu da kapatıyoruz. Tut bakalım sen şöyle. Dur, öyle değil. Böyle tutuyorsun. Tut bakalım. Böyle bu tarafa çevir. Tamam. Böyle bu şekilde tut. Ben ekmeklerimizi kapatayım. Sen konuşmaya devam edebilirsin istersen.
Tamam. Arkadaşlar başladık şimdi.
Evet, hatta bitiriyoruz.
Hatta bitiriyoruz.
Evet. Malzemelerimizi koyduk. Tostlarımızı hazırladık.
Dostlarımızı hazırladık.
Evet, sanırım beceremedik. Neyse, biraz sertleşti sanırım biz beklerken.
Sanırım beceremedik. Evet, yani bana öyle.
<laughs> Tamam, bu tarafa çekiyorsun aşkım.
Bu
Kapatalım bir önce bastıralım.
böyle. Ama altından görünüyor.
Dur aşkım, şunu iyice bastırmamız lazım sanırım. Şöyle yapalım.
Yani ben seçiyorum.
Evet, bu şekilde oldu.
Ama bak altından görünüyor yine.
Süper. Evet aşkım, şöyle tutalım. Evet, tostlarımız şu anda yememiz için hazırlandı.
Evet. Ben bunu koyayım. Ben bunu koyayım.
Biz şimdi masalı bir tuvalete götürüp getirelim. Evet arkadaşlar, tostlarımız hazır.
Evet, acı.
Evet, şimdi kahvaltımıza devam ediyoruz. Güzel mi anneciğim?
Bu da taşmış.
Güzel. <clears throat> Tamam, afiyet olsun o zaman.
Annem kaşar kaçmış.
Şimdi biz tostlarımızı yiyelim. Taşmış mı? Tamam, öyle daha güzel olur bence.
Burada taşmış.
Evet.
Burada taşmış.
Tamam, şimdi biz kahvaltımıza devam edelim. Daha sonrasında masalla temizlik yapacağız, değil mi anneciğim? Sonra iş bölümü yapacağız.
Bu evimizde değil.
Tamam. Şimdi odaları bölüşeceğiz. Bir odayı ben yapacağım, bir odayı sen yapacaksın.
Ama ben abamın odasını.
Tamam, siz kendi odanızı yapın o zaman. Birazdan görüşürüz arkadaşlar.
Birazdan görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi iş sırası değil mi anneciğim? Hadi bakalım. Sen süpür anneciğim. Süpürme işi sende. Hiç kaytarmak yok. Şurayı kapatalım. Tut bakalım. Hadi aşkım sen süpür şimdi. Evet Masalcığım, altlarını iyi süpür anneciğim. Tamam aşkım. Diğer taraflarını da yap. Biraz uca doğru git. Hadi bakalım. Birazcık uca doğru. Çıkarmadan, çıkarmadan devam et. Çıkarırsan çok kuvvetli olduğu için hemen geri çekiyor. Bu şekilde tut bakalım. Tut bakalım. Aferin benim kızıma.
Anne bak orada görünüyor.
Evet. Hadi bakalım şu koltukların arkasına da yap. Biraz da oraları yap anneciğim.
Anne.
Evet anneciğim hadi. Ayağa kalk bence, öyle olmaz. Her tarafını göremezsin o zaman. Evet, diğer taraflarına da yap hadi.
Anne yapıyor, yapıyor.
Hadi canım. Evet, arkalarını süpür iyice.
Yapıyor, yapıyor.
Hadi aşkım şu taraflara da yap, şu taraflara da.
Değil mi? Yapıyor.
Hadi şu taraflara da yapıyoruz.
Anne.
Hadi bakalım. Oraları da yapıyoruz. Evet. Tamam. Biraz da şunun altına yap bence. Şu koltuğun altına yap. Hadi bakalım. Allah'ım taşıyamadı. Aman Allah'ım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Öğrenmen gerekiyor her şeyi.
Duyamam şu an.
Evet, iyi gidiyorsun. Hadi. <laughs> Ulaşmadığın yer kalmasın Masalcığım. Sen kirletiyorsun çünkü evimizi. Hamur oynuyorsun. Hamurlar dökülüyor.
Anne, anne, bak da bu oynayabilir miyim?
Evet annem. Tamam, önce işlerimizi bitirelim.
Onu sevdim orada.
Şimdi süpüreceğiz. Daha sonra sen bir de sileceksin anneciğim. Hadi.
Anne, masada abur alacağız.
Abur cubur da alalım. Tamam.
Hayır, abur.
Abur. Hamur alalım.
Evet.
Tamam, hamur alalım. Tamam, sen bir süpür oraları.
Benim
Devam edelim.
gibi gibi yapıyor.
Haydi anneciğim şu tarafı da yapalım. Hadi bakalım.
Ayıyor mu?
Hadi bakalım şuraları da süpür.
Ay.
Aferin anneciğim.
O ses ne?
Tamam. Sanırım arkadan geliyor. Hadi bakalım.
Ne yapsın?
Tamam, oraları da yapalım.
Galiba bu ana. Üstlerinde.
Tamam. Bitti mi artık? Kapı ucuna da yapalım birazcık. Birazcık kapı ucuna da yapalım.
Anne ben biraz
Tamam, şimdi silme vakti mi? Tamam, süpürgeyi bir toplayalım. Bekle, bekle bakalım.
tamam.
Hemen silmeye geçiyor Masal. Hadi bakalım. Şimdi silme zamanı. Masal'ın en sevdiği bölüm.
Çok sıkmıyorum ya.
Çok sıkmayalım aşkım bence de.
Hala çayandırdı.
Evet, sil bakalım. Sil anneciğim. Aferin benim kızıma.
Bu acı.
O hazır. Diğerini silelim.
Şimdi bu söz olması lazım.
Tamam. Birazcık sık bakalım.
Onu bir.
Tamam. Çok yaklaştırırsan fışkırmaz o zaman. Karşıdan sık.
Olmadı mı? Ver ben sıkayım. Ben sıkayım. Bak bakalım. Bak. Aa, oldu. Tamam. Hadi bakalım silebilirsin artık. Onu sildin ya anneciğim, onu kirletme artık. Tamam tamam, elleme artık. Hadi bakalım diğerine devam edelim.
Galiba yukarıdan geliyor.
Evet aşkım, bir ses geliyor arkalardan.
Galiba yukarıdan.
Galiba yukarıdan, evet. Bence yandan geliyor. Tamam.
Hayır, yukarıdan. Tamam da.
Aferin. Şimdi diğerini sil bakalım. Evet anneciğim, son sehpamız. Hadi onu da sil bakalım.
Çok sıkı mi?
Çok sıkma bence. Tamam.
Bunu buraya koyayım.
Onu koy.
Yattı.
Tamam. Sen orayı da sil aşkım. Aferin benim kızıma. İyice sil bence. İyice sil.
Şöyle yapayım.
Şöyle yap. Tamam. Çok güzel gidiyorsun. Hadi bakalım.
Böyle, şöyle.
<laughs> Bezi örtmeyeceksin. Sileceksin anneciğim.
Böyle mi?
Evet. Tamam, hadi bakalım. Televizyon sehpasını silmek ister misin?
Orası
Sildin mi? Ne zaman sildin?
Şimdi.
Kaytarıyorsun. Hadi bakalım. Şimdi biraz da orayı silelim. Tamam, orayı da sık. Şuraları da sık anneciğim. Bak şu sehpanın üzerine de sık. Oraları da silelim.
Galiba uzaktan sıkmam lazım.
Evet, <laughs> bence de uzaktan sıkman lazım. Tamam, ben... Evet. Tamam, sil bakalım anneciğim. Çok az kaldı, işin bitiyor artık. Devamını ben yapacağım.
Hayır.
Ama sen devam edemezsin. Daha ben lavaboları sileceğim.
Devam.
Diğer odaları süpüreceğim. Sen de o arada çizgi film izleyebilirsin. Aferin benim kızıma. Tamam.
Şuraya da.
Orayı da sil. Daha sonra senin işin bitiyor. Teşekkür ederim anneciğim.
Anne arka.
Tamam, önce altı sil.
Anne burası bebek şeysi.
Evet, sen bebeklerini koyuyorsun oraya, değil mi?
Bebek şeyimi koyuyorum ben bizim.
Tamam aşkım. Şimdi ben diğer odalara gidiyorum anneciğim. Teşekkür ederim sana, olur mu?
Olur.
Tamam.
Git sen.
Şimdi ben diğer odalara gidiyorum arkadaşlar. Benim de işim bittiğinde Masal'la kahve keyfi yapacağız. Kahvede görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, temizlik işlerini bitirdik.
Bakayım çıkarayım mı?
Şimdi Masal'la kahve keyfi yapacağız.
Bunu çıkarayım mı?
Çıkar anneciğim, karıştırdın mı? Tamam. Ver onu alalım.
Masal Nescafe içecek. Ben de Türk kahvesi içeceğim.
Hayır, dur kafası o.
Hayır, benimki Türk kahvesi, seninki Nescafe.
Hayır.
Alabilirsin kahveni.
Hayır.
Sodan da burada.
Anne ben buraya geçtim ya.
Evet aşkım, afiyet olsun. İçebilirsin artık. Bana da veriyorsun. Teşekkür ederim. Yorulduk değil mi anneciğim?
Evet.
Çok çalıştık değil mi?
Çok destek.
Bence kahveyi hak ettik. Kahvemizi içtikten sonra ne yapacağız?
Markette abur alacağız.
Markete gideceğiz, hamur alacağız. Abur cubur alacağız.
Abur cubur almıyorum.
Almayalım mı? Yemeyeceksin. Hayret. Hayret ettim şu an.
Yok anne.
Masal abur cubur yemek istemedi. Bence bu çok iyi.
Ama şeker istemiyorum.
Şeker istemiyorsun. Bence de şeker yeme. Çünkü dişlerin eridi bak, görüyorsun, dökülüyorlar.
Evet, döküldüler.
Dikkat etmemiz lazım anneciğim.
Döküldüler değil mi?
Evet aşkım. Daha sen çok küçüksün. 3,5 yaşındasın ve dişlerin dökülüyor.
Evet.
4'e girmedin daha. <laughs> Evet, 3 bir de yarım. Bir de yarım.
Yarım.
<laughs> Hadi iç Nescafe'ni bakalım.
Yarım. Anne.
Efendim aşkım.
Abur cubur.
Abur cubur. Alalım mı almayalım mı?
Ayım.
Alalım. Dayanamadın yine değil mi?
Abur da. Anne.
Tamam, zararlı şeyler almayalım o zaman. Meyveli yoğurt alalım.
Evet.
Süt burger alabiliriz.
Anne.
Efendim anne.
Burada istiyorum. Meyveyi yoğurttan ben istiyorum.
Pembe. Tamam, pembesini alalım meyveli yoğurdunda. Bugün hava biraz bulanık. Güneş yok ama çok sıkıcı bir hava var. Neyse, işlerimizi hallettik. Hazırlanıp birazdan dışarı çıkabiliriz o zaman. Tamam, kahvelerimizi içelim şimdi o zaman.
Anne ben elbisemi giyebiliyorum.
Elbise mi giymek istiyorsun? Bir bakalım havaya. Camı açıp bir başımızı çıkaralım bakalım hava sıcak mı, soğuk mu? Bunaltıcı bir hava var ama ona göre giyiniriz.
Anne.
Sanki rüzgar da var masalcığım.
Ay yok.
Var bak, ağaçlar sallanıyor.
Anne epi geliyor ya.
Neyse bakalım, birazdan karar veririz anneciğim ne giyeceğimize.
Ama ben bir şey
Pembe elbiseni giymek istiyorsun. Tulum da giyebilirsin.
üstüne elbisenin durum giyeceğiz.
Elbisenin üstüne tulum olmaz.
Olur.
Sadece tulum giyersin.
Neli?
Turuncu vardı ya, yeni almıştık.
Alamamıştı.
Evet, onu giy bence, olur mu?
Alamamıştı değil mi?
Turuncu olanı mı? Hayır, halan taytlı takım aldı. Turuncu olan tulumu yeni aldık.
Evet. Tatlı. Halam bana almıştı.
Evet, halan sana Kırkağaç'ta aldı.
Evet.
Evet, oradan takım aldık sana. Mickey Mouse'lu.
Mickey Mouse.
Evet.
Onu giyelim mi?
Onu mu giymek istiyorsun? Tamam, onu giyelim. Şimdi kahvelerimizi içelim. Sonra ne giyeceğimizi karar verip dışarı çıkıyoruz. Birazdan görüşürüz arkadaşlar.
Yanım.